Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bu Ramazan-ı Şerif'te dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de sahur yemeğidir. Sahur, seher vaktinde yenilen yemek, gecenin sonunda imsak vaktinden önce yenilen yemektir. Değerli kardeşlerim, bu sahur vaktinde bir yudum su içmek ile de olsa sahura kalkmak bereketli bir olaydır. Efendimizin kuvvetli sünnetlerindendir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Enes'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Tasahharu, sahura kalkınız, sahur yemeği yiyiniz. Fe inne fis sahuri bereke, çünkü sahurda bereket vardır diyor. Bereket, bereket bolluk deriz ya, bir şeyin gerçekten çok olması, bol olması anlamında bir kelimedir. Bu bolluk maddi de olur, manevi de olur. Sahur yapınız. Zira sahurda bolluk bereket vardır diyor sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Zeyd radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerif, o anlatıyor. Tasahharna ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Peygamberimizle beraber sahura kalkardık. Sümme kumna ila salah. Sonra da sabah namazını kılmaya kalkardık. Gıyle, ona denildi ki, soruldu ki, kem kâne beynehuma, bu ikisinin arasında ne kadar bir vakit vardı? Kâle dedi ki, kadru hamsune ayet, 50 ayet okuyacak kadar bir zamandır derdi. Değerli kardeşlerim, ilginçtir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında sabahleyin iki müezzin kullanırdı. Birincisi güçlü sesiyle Hazreti Bilal sahurda ezan okurdu. Henüz sabah namazının vakti gelmemiş, sahur vakti kalkın biraz yemek yiyin anlamında. Sonra sabah namazı vakti girdiğinde Abdullah İbni Ümmü Mektum ezan okurdu. O zaman da Müslümanlar yemeği içmeyi terk ederlerdi. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sahurun geç yenilmesini arzu etmiştir. Çünkü ne kadar geç yenilirse başlayacak orucu gündüz o kadar güç ve kuvvet kazanılmış olur. Tıpkı gündüz öğle üzeri biraz uyumak, kestirmek yani kaylule gece teheccüd ibadetine kalkmayı kolaylaştırdığı gibi. Bu sahur yemeği de yarın oruç tutmamızı bize inşallah kolaylaştırır. O yüzden ihmal etmemek lazım, bir kuvvetli sünnettir. Değerli kardeşlerim, bolluk ve bereketlik birçok anlamda maddi ve manevi demiştik ya. Nitekim Bu artış sadece yemek cihetinden de değil. İnsan sahura kalkma işine başladığında ne yapacak? Uykudan uyanacak, elini yıkarken, yüzünü yıkarken işte bir de abdest alacak. Kolları ve ayakları yıkadınız mı abdest olur. Abdest aldığınızda 2 rekat abdestte şükür ve teheccüd namazı kılarsınız. Böylece gece teheccüd namazı kılmaya bilmeyenler alışmış olurlar. Değerli kardeşlerim, seher vaktinde 2 rekat kılınan teheccüd namazı dünyayı tasadduk etseniz sevabını alamayacağınız kadar Allah katında çok kıymetlidir. Çünkü nefse ağır gelir. Ama kamil müminler وَالَّذ۪ينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Rahman olan Allah'ın kulları Furkan suresinde beyan buyurulduğu gibi Allah için gecelerler. Secdelerde ayaklarda durarak ibadet ederler. Öyle vur kafayı sabaha kadar yat nefsin keyfine değiller. Tetecafa cunubuhum anil madaci. Onların yanları yataklardan kalkar uzaklaşır. Yad'una rabbahum havfen ve tama'a. Rabbu Teala'dan onlar korkuyla, saygıyla ve ümit ederek, tamah ederek rızasını ibadet ederler. Dua ederler. Değerli kardeşlerim, sahura kalktı mı demek ki insan bir abdest alır, 2 rekat namaz kılar, tövbe istiğfar eder, Allah'ı zikreder, efendim Peygamberimize salatü selam getirir. Başlı başına bunlar birer manevi kurtuluşturlar. Hepsinin ayrı ayrı sevapları var. Değerli kardeşlerim, maalesef bu çağda cari sistem gayri İslami olunca batı tipi bir hayat tarzı maalesef Müslümanlara zorla da olsa dayatıldı ama şimdi alıştılar. Öyle bir alışkanlık haline getirdiler. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam normalde Müslümanlara gece yatsı namazını kıldıktan sonra erkenden yatmayı tavsiye buyurur. Erken yattığı zaman uykunun en kalitelisini alır. Ve sonra ister istemez teheccüd zamanında kalkılır. Böylece teheccüde kalkmak da kolaylaşmış olur. Böylece insan gündüz maişetini kazanırken gece de Cenab-ı Allah'ın rızasını ve ahiretini kazanmış olur. Fakat şimdi bu batı tipi hayat tarzı maalesef Müslümanların gecesini ellerinden aldı. Şimdi insanlar işten dönüyorlar, yemek yiyorlar. Televizyonun en cazip programları ana haber bülteninden sonra. İşte kimisi tartışmayı seviyor, kimisi spor maç seviyor, kimisi dizi film seyrediyor. Derken işte saat 11 oluyor, 12 oluyor, vuruyor. Böyle yorgun bir kafa, Mahvolmuş bir beyin zihinle yatağa vuruyor. Sabah namazına kalkabilirse ne ala. Çünkü 12'de yatan bir insan bugünlerde 4'ü 10 geçe falan imsak oluyor. Nasıl edecek yani günün bütün yorgunluğuyla beraber? Bu bizi mahvediyor değerli kardeşlerim. Hatta Ramazan aylarında daha da beter bir faaliyet oluyor. O da nedir? İşte gece saat 12'ye kadar televizyon şu bu seyreden insanlar diyorlar ki ya şimdi kalksak bir de saat 3'te sahura kalkacağız. Perişan olacağız. Uykumuzu da alamayacağız. En iyisi biraz daha yatmayalım. Sahuru geceden yiyip yatalım. Saat işte 12'ye kadar, 1'e kadar televizyon başında, bilgisayar başında vakit geçir. Ondan sonra iki lokma yemek ye, vur kafayı yat. Sabah namazı da gider. Yazık. Yani kaş yapım derken göz çıkarırız. O zaman sahur yiyeceğiz derken farzı ihmal etmiş oluruz. Allah muhafaza buyursun. Çok tehlikeli bir durum. Ne yapacağız? Çaresi yok değerli kardeşlerim. Hayatımızı sünnete göre ayarlayacağız. Yani erken yatacağız. Gece teheccüd namazına kalkacağız. Ve böylece dünyamızı, ahiretimizi nurlandıracağız. Allahu Teala'nın rızasını kazanacağız. Böyle bu batılılar gibi, ecnebiler gibi yaşamak, onların kaygısı yok. Onların ahiret kaygısı yok. Onlar gece 1'de, 2'de, 3'te yatarlar. Kuşluk vaktine kadar uyanmazlar icabında. Ne sabah kaygıları vardır, ne doğru dürüst iş kaygıları vardır. O yüzden bir kere daha hatırlatalım. Tasahharu, sahura kalkınız. Fe inne fis sahuri bereke. Çünkü sahur yemeğinde maddi ve manevi bereket vardır, bolluk vardır elhamdülillah. Bundan istifade edelim. Nefis tembellik ister. Ya işte bu zamana kadar oturduk, biraz daha oturup yiyip yatalım dedik mi? Allah muhafaza buyursun. Sabah namazımız bile güme gidebilir yani. O yüzden Ramazan gecelerini sahurla da inşallah ihya edelim. Bir bardak su, bir lokma ekmekle de olsa, bir zeytin, bir hurmayla da olsa sahur yapalım. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam madem bizim rehberimizdir, liderimizdir, önderimizdir, onun izinde olduğumuzu gösterelim inşallah. Sahurdan sonra da sabah namazı vakti gelir, namazımızı kılar öyle yatarız. Sahurla sabah namazı vakti arasında imsakla erkekler bir 18 dakika, 20 dakika beklemelidirler. Daha önce namaz kılmak mekruh olur. Ondan sonra eğer zaten Camiye, cemaate gidecek olurlarsa imamlarımız güneş doğmadan 40 dakika önceye kadar namaza durmuyorlar. Bugünlerde koronavirüs münasebetiyle camilerimiz kapalı. Demek sahur yedikten sonra, imsak vaktinden sonra 18 dakika daha geçtikten sonra namazlarını kılıp yatabilirler. Bayanlar için bu biraz daha müsamahalı bir davranış olabilir. Değerli kardeşlerim, bir başka husus da Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde dikkat çekiyorlar. Bizim orucumuz da bizden evvelkilerin oruçlarının arasındaki fark sahur yemeğidir diyorlar. Öyleyse kendi orijinalliğimizi, özelliğimizi de muhafaza edelim inşallah. Sahur yemeği İslam dininin kolaylaştırılmış olduğunu da gösterir, orucumuza faydalı olur. Velhasıl sünnet-i seniyye uymak başlı başına bir berekettir. Peygamberimizin sünnetine ittiba bizi Cenab-ı Allah'ın sevgisine ve rızasına götürür. Allah Celle Celaluhu gecelerimizi hem sahur, hem namaz, hem zikir, istiğfar, selavat-ı şerife gibi hem de namaz gibi ibadetlerle inşallah mamur eylesin, nurlu eylesin, Rabbimizin rızasına erdirsin. Allah için geceyi geçiren kullarından eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.